Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda Bitcoin ve birkaç altcoin'in incelemesini yapacağız. İncelemeye başlamadan önce bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Videonun açıklama kısmında bulunan linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Orada da anlık önemli haber ve gelişmeleri, ayrıyeten grafik analizleri paylaşmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi CoinMarketCap'i açtım ve toplam kripto para piyasası son yirmi dört saatte yüzde bir nokta yirmi altılık bir yükselme yaşamış. Toplam market cap'imiz ise bir trilyon yedi yüz yetmiş beş milyar dolarda dostlar. CoinMarketCap'e kayıtlı on yedi bin sekiz yüz otuz adet coin bulunmakta. Daha kayıtlı olmayan yüz binlerce coin var. Dominansimize bakacak olursak Bitcoin yüzde kırk bir nokta yedi, Ethereum yüzde on sekiz nokta yedide, Bitcoin anlık otuz dokuz bin dolar civarında seyretmekte. Son yirmi dört saatte yüzde sıfır nokta yirmi birlik bir düşüş yaşamış. Son yedi günde ise yüzde ikilik bir geri çekilme, düşme yaşamış. Toplam market cap'i yedi yüz kırk milyar dolar. Son yirmi dört saatteki hacmi ise yirmi üç milyar dolarda. Hemen Bitcoin analizimize geçelim. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi TradingView'u açtım ve şu anda dört saatlikte mumumuz yeşil bir şekilde devam etmekte. Burada hemen dikkatimizi görmüş olduğunuz gibi burası çekmekte dostlar. Direncimize bir temas gerçekleşmiş lakin maalesef üzerine çıkamamış, yani kıramamış. Anlık olarak Bitcoin otuz dokuz bin dolar civarında, kırk bin üç yüz elli dört dolar civarında ilk direncimiz bulunmakta. kırk iki bin dört yüz seksen beş dolarda ise ikinci direncimiz bulunmakta dostlar. Şayet ikinci direncimizi kırdığı anda hızlı bir şekilde görmüş olduğunuz gibi buradaki dikdörtgenimizin içerisine gireceğini düşünmekteyim. Ayrıca otuz altı bin üç yüz altmış yedi dolarda da desteğimiz bulunmakta dostlar. Burayı kırması halinde ise tekrardan otuz dört bin ve otuz binleri görmesi muhtemel. Dediğim gibi şu aralar stop loss kullanın dostlar. Buradaki kesik sarı çizgimiz ise iki bin yirmi yılından gelen yükselen trend çizgimizi göstermekte dostlar. Ve şöyle bakacak olursak geçenlerde kırdığında görmüş olduğunuz gibi sağlam bir geri çekilme, yüzde yirminin üzerinde düşme yaşadı. Ve tekrardan burada kırdığında da yüzde yirmi beşin üzerinde bir geri çekilme düşme yaşadı dostlar. Yani kırk üç bin kırk dört bin üzerine çıkarsa yeniden iki bin yirmi yılından gelen yükselen trend çizgimizin üzerine çıkmış olacak. Açıkçası destek ve dirençler takip edilmeli.
Özellikle otuz altı bin ile kırk bin arasında rölanti bir şekilde yana doğru giderse bu bizim için güzel olacaktır. Yani altcoin'ler için güzel olacaktır. Tabii ki kırk binin üzerine kendini atarsa da bu bizim için ballı kaymak olacaktır. Şimdi dostlar sizin de belki dikkatinizi çekmiştir. Burada oklarımız bulunmakta. Alım ve satım sinyali vermekteler. Bu indikatörü çoğu yabancı trader kullanmakta dostlar. Adı S S L Hybrid. Sizler de kullanabilirsiniz. Kendinize göre ayarlarını yapabilirsiniz. Şöyle bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi yirmi dört Şubat'ta yeşil ok yanmış. Bu indikatör mumun sonunda çıkmakta dostlar. Yani mum tamamlandığında yeni bir muma geçerken oklar meydana çıkmakta. Örnek veriyorum, burada yeşil okumuz bulunmakta. Hemen bir sonraki mumun açılış fiyatından satın aldığımı varsayıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yüzde sekizlik bir yükselme yakalamış oldum. Benim taktiğim bu şekilde dostlar. yüzde üç, yüzde beş günlük alabildiğim karı almakta. Tabii ki kar almak kadar zarar etmemek de önemli. Bu indikatör buna da yaramakta dostlar. Hemen yeniden cetvelimi aldım. Bakın burada kırmızı okumuz meydana çıkmış. Hemen bir sonraki mumun açılış fiyatından sattığımı varsayıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yüzde sekiz buçuk oranında bir geri çekilme düşmeden beni kurtarmış olacak. Sabah saatlerinde de kırmızı okumuz yandı. Yani düşüşün gelebileceğini bize söylemekte. Hemen cetvelimi yeniden aldım ve bir sonraki mumun açılış fiyatından sattığımı varsayıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda yüzde bir buçuk oranında bir zarardan kurtulmuş olacaktım. Dediğim gibi indikatör gerçekten güzel. Ayarları doğru bir şekilde yaparsanız çok faydalı olacaktır. Adı S S L Hybrid dostlar, aratıp bulabilirsiniz. Şu anda Bitcoin açıkçası güzel bir şekilde ilerlemekte. dört saatlik mum da yeşil bir şekilde devam etmekte. Dediğim gibi destek ve dirençler çok önemli. Özellikle şu aralar savaş var, ne olacağı hiç belli olmamakta dostlar. Telegram'dan anlık olarak önemli haber ve gelişmeleri, grafik paylaşımları yapmaktayız. Videonun açıklama kısmında bulunan linkten Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Bitcoin incelememiz bu şekildeydi. Şu anda her şey normal bir şekilde ilerlemekte. Şöyle birkaç altcoin'e daha bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi tamamen Bitcoin grafiğinin aynısı diyebiliriz dostlar. Ethereum vesaire, B N B, Solana, Avax ve Shiba tamamen Bitcoin'i takip etmekteler. Şu anda da zaten görmüş olduğunuz gibi tüm coinler yeşil yakmış durumda ve yükselmeye başladıklarını görmekteyiz. Hepsinde Bollinger bandımız açık ve özellikle Ethereum'da kanalın çok daraldığını görmekteyiz dostlar.
Yani Bollinger bandımızın altından satın alma işlemini gerçekleştirmiş olsaydık iki bin üç yüzden iki bin sekiz yüze doğru bir yükselme yaşamış. Şöyle baktığımızda ise henüz Shiba'nın yükselme yaşayamadığını görmekteyiz. Shiba'dan da bir atak gelmesi muhtemel dostlar. Görmüş olduğunuz gibi anlık olarak değeri bu şekilde. Ayrıyeten Solana yetmiş beş dolardan doksan beş dolara hızlı bir yükselme yaşadı. Anlık olarak doksan bir dolarda. Avax da aynı şekilde altmış dört dolardan seksen dört dolara hızlı bir şekilde yükselme yaşadı. Destek dirençler ve Bollinger bandı açıkçası çok önemli dostlar. Bollinger bandının amacı alt çizgiye gelince satın al, üst çizgiye gelince sattır dostlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Shiba tam ortada diyebiliriz. Tüm coinler şu anda Bitcoin'i izlemekte. Zaten şöyle baktığımızda Bitcoin'in grafiğinin aynısı tüm coinlerde bulunmakta dostlar. Yani Bitcoin hangi yöne hareket ederse diğer altcoin'ler de onu izleyecektir. Bu inceleme videomuz da bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca videonun açıklama kısmında bulunan linkten Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.